Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Yapı Tek Group firmasına konuk olduk. Firma Genel Koordinatörümüz Sayın Elif Akyıl ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Elif Hanım.
Merhabalar.
Elif Hanım, öncelikle böyle gencecik, pırıl pırıl bir bayanla sohbet etmenin coşkusunu yaşıyorum.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah geleceğimiz sizler bu yapıların daha da ileriye gitmesinde etken olursunuz.
Teşekkür.
Burada fuardayız, İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte.
Kesinlikle.
Belirli amaçlarla katıldık tabii ki Yapı Tek Group olarak bu fuara. Acaba diyoruz ki fuarda bu amaçlara ulaşılabildi mi?
Fuarımız genel anlamda iyi geçti. Yapı Tek Group firması olarak katıldık. Öncelikle ben bir genel bilgi vermek istiyorum size. Grup firmalarımızdan Yapı Tek İnşaat firması inşaat alanında faaliyet gösteriyor. Ankara merkezli bir firmamız. Şu ana kadar gayet güzel bitmiş başarılı projelerimiz oldu.
Neler bunlar diyelim.
Trabzon Havalimanı, ben başlayayım hemen. Batman Havalimanı, Trabzon Yat Limanı, Ankara TED Koleji gibi birçok güzel proje, artı HES projelerimiz var. Çamlıca HES'lerimiz. Güzel projelere imzalar attık hep birlikte. Artı Yapı Tek Çelik Sanayi, otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Kawasaki, Komatsu gibi firmalarla hem yerli hem yabancı firmalarla birlikte çalışıyoruz. Türbin parçaları, türbin imalat parçalarını da aynı zamanda çelik sanayide yaptırıyoruz. Visera Enerji Sistemleri artı Marbeyaz da yine türbin imalat firmamız. Bu şekilde fuarda gayet güzel gidiyor.
Süper, değil mi? Burada Yapı Tek Group olarak öncelikle teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü Türkiye adına birçok başarılı noktalarda sizin de vurguladığınız gibi hizmet vererek bu muhteşem projeleri bizlerle buluşturdukları için. Tabii ki buradaki çalışmalar bir grup çalışmasıdır. Sevgili çalışan ekip arkadaşlarımıza da görünmeyen kahramanlar olarak buradan sonsuz teşekkürler etmek istiyorum izninizle. Bir Kocaeli dedik değil mi yerimiz var. Bir de Ankara olarak hizmet vermekteyiz. Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Kocaeli'deki firmamız 130 kişinin istihdamını sağlıyor. Kocaeli merkezde ben görev yapmaktayım genel koordinatör olarak. Ankara firmamız da yine aynı şekilde. Gayet büyük çaplı firmalar.
Hizmetini sürdürmekte. Türkiye şartlarında bunları çarpı 3 anlamında düşünecek olursak 500-600 kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda Yapı Tek Group ve Türkiye adına da sonsuz teşekkürler olsun ve böyle bir istihdamı sağladığı için.
Biz teşekkür ederiz.
Ve tekrardan dönmek istiyorum tabii, Yapı Tek deyince böyle kolay kolay bitecek cümleler yok burada. Gerçekten çok büyük projelerle bizlerlesiniz. Biraz açmak istiyorum. Bizlere katkıları nelerdir, bizlere faydaları nelerdir ve bizler neden Yapı Tek'i tercih etmeliyiz?
Yapı Tek büyük bir firma. Hem yerli hem yabancı kaynaklı bir firma.
Hı hı.
Şu anda HES projeleri için birlikte çalıştığımız firmalardan bir tanesi İngiliz bir firma, diğeri İtalyan bir firma.
Hı hı. Hı hı.
Büyük çaplı firmalar olduğu için Türkiye'de yatırım konusunda özellikle Türkiye'nin yine aynı şekilde geleceğe yönelik başarılarının devam etmesi açısından tabii ki Yapı Tek firması bir grup firması olarak bütün bu anlamdaki çalışmalarını sürdürüyor.
Peki efendim bu çalışmaları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Türkiye adına?
Bu çalışmaları yaparken tabii ki öncelikli olarak her şeyden önemli olan şey bizim için kalite diyoruz.
Hı hı.
Her zaman kalitenin en iyi olmasına ve imalatın en iyi şartlarda yapılmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı hı.
Tabii ki bu anlamda birçok rakibimiz oluyor. Ama biz en ön sırada yer alarak kaliteyi her zaman en önde gözetiyoruz.
Peki efendim hedef kitleniz kimler? Yani Yapı Tek Group olarak belirli bir hedefe hizmet veriyorsunuz, belirli bir kaliteyle birlikte. Bunlar neler?
Farklı anlamda dediğim gibi inşaat firması olarak, otomotiv sektörü olarak, enerji sektörü olarak birçok farklı hedef kitlelerimiz mevcut.
Hı hı.
Yurt içi ve yurt dışı olarak aynı zamanda tekrar ediyorum.
Mevcut. Peki efendim o zaman bütün olarak konuşacak olursak Yapı Tek Group olarak geleceğe yönelik hedeflerinde büyük olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman hedefler neler diyelim?
Aynen öyle. Şu anda barajlar ve HES fuarındayız. O zaman ben HES üzerine biraz yoğunlaşayım. Yabancı bir firmayla, Jix firmasıyla birlikte katıldık. Onların Türkiye temsilcisiyiz. Şu anda Türkiye'de yerli imalat konusunda anlaşmalarımız devam ediyor. Yakın gelecekteki en büyük hedefimiz inşallah Türkiye'de bu imalata başlamak. Bu anlamda Türkiye'ye hizmet verebilmek bizim için gerçekten büyük bir coşku olacak.
Vallahi o kadar keyifli anlattınız ki gerçekten Yapı Tek Group olarak böyle bir konsepte bulunmaktan ben de onur duydum. İnşallah Yapı Tek sayesinde öncelikle tabii ki Türkiye'nin kalkınması, sonrasında bu kalkınmayla birlikte yurt dışına adımızın tabii ki duyulması çok çok önemli.
Aynen.
İnşallah bu başarılı projeler daha da yenileriyle buluşarak bizlerle olur ama hep aynı kaliteyle, aynı gülen yüzle birlikte.
Hı hı.
Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Yapı Tek Grup'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.